Herkese merhaba. Şu anda Lens İstanbul projesindeyim. Evet, bu proje Yenişehir'in göbeğinde ve Sabiha Gökçen'e çok yakın bir proje. Siz de buradan, bu projeden ev almak, satmak veya kiralamak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Şöyle birlikte gezelim. Evet, burası Yenişehir ve Sabiha Gökçen'e çok yakın. Lokasyon olarak her şeyi, aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir yer. Benimle iletişime geçmeniz yeterli.